Beklenen gün gelecekse çekilen çileler kutsaldır. Daha güzel günler için şimdilik evde kal Türkiye.
Merhaba. Can sıkıntısı solunum sıkıntısından iyidir. Evde kal. Evde hayat var.
Kendini okyanusta bir damla sanma. Bir damlanın içinde kocaman bir okyanusun der Mevlana. Hayat sınırları olan bir eve değil ama gönül evinize öyle bir sığar ki. Tüm sıkıntılarınıza rağmen hem de. Ne kadar zor olduğunu biliyorum. Savaştığımız şey sadece bir virüs değil, unutmayın. Sosyal mesafe ile cehalet ve umutsuzlukla da savaşıyoruz. En kıymetli şeyimiz hayat. Ev ise sizsiniz. Ev hayattır. Evde kal Türkiye.
Sevdiklerime tekrar sarılabilmek için evde kalıyorum. Lütfen duyarlı olalım.
Biz evdeyiz.
Siz de evde kalın.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Keşan.
Hayat eve sığar.
Hayat eve sığar.
Ben okulumu çok özledim. O yüzden evde kalır mısınız?
Ülkece, hatta dünyaca sınandığımız şu günlerde yapabileceğimiz en güzel şey sabırla, umutla beklemeye devam etmek. Bu sürenin olabildiğince kısa sürmesi için evlerimizde kalmamız çok önemli. Eğer kalabileceğin bir evin, bir yuvan varsa dışarıda kaçırdığın çok da bir şey yok, inan bana. Hayat eve sığar. Evde kal Türkiye. Hepimiz için.
Evde hayat var.
Keşan evde kal.
Gün gelince karşılıklı çay içmek istiyorsak evde kal.
Kitap okuyarak.
Mesajın ne Türkiye'ye?
Zorunlu olmadıkça evden çıkma.
İnanılmış her hayal gerçektir. Sen de yarın hayallerini gerçekleştirmek için bugün evde kal Türkiye.
Sevdiklerimiz için, güzel bir yaşam için evde kal Keşan.
Elbet bir gün buluşacağız. Lütfen sağlığınız ve sevdikleriniz için buluşana kadar evde kalın.
Eat and stay at home. Bütün evde dönün.